Hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Yay burcu için haftalık bir bakım yapıyoruz. on ve on altı Nisan'ı e, bu tarih arasını niyet aldık. Sizlerin de niyeti hazırsa başlayalım. Ufak bir de hatırlatmamızı yapalım. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tabii ki beni destekleyen herkese canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Haydi sizler için başlayalım. Şöyle bir kaldıralım. Şurada bir damla. Açarken dışarı sıçrayan bir damla. Sizden sanki karşı tarafa gidecek bir haber olabilir. Yani bir kişiye, bir kişiyle konuşma isteği ya da bir kişiye bir şey vermek, sizden bir şey istenecek olabilir. Yardımlarınızı sonuna kadar verecek gibisiniz. Bir de hani bu öne doğru sıçradığı için sanki öne doğru diğer haftalara, yani tabii bu haftalık bakıyoruz ama on ve on altı Nisan'ın dışına da sıçrayacak bir hamle yapmak gibi hissettirdi bana. Evet. Şimdi burası yaşam çizginiz gibi. Belki standart giden olaylar her zaman aynı durumu yaşamak da olabilir. Bu can sıkıcı olmaya başlamış olabilir. Yani e, emek verip karşılığını görememek gibi. Çünkü içeride üzerinize binen bir yük ya da bir kişi görebiliyor musunuz? Birinin sorumluluğunu almak, birini sürekli sırtında taşımak e, var burada. Ya da <clears throat> bir işin sorum, e, sorumluluğu olabilir. Hani yanlış düzenlenen şeylerin sorumluluğu olabilir. Onları hafta itibariyle o sorumluluklarınızı hem e, yerine getireceğiniz ama hani bunlardan da bunların en azından stresinden kurtulacağınız bir zaman gibi çıktı. Ya da bir kişinin böyle maddi külfeti olan bir kişinin yükümlülüğü varsa üzerinizde o gidecek gibi. Şimdi kalbe yapışan bir insan var. Orayı şöyle tutturalım. Şurada kalbe yapışan bir insan. Kafalar birazcık böyle dumansı bir yapıda. Hem de kesilen bir şey. Görebiliyor musunuz? Kalp sıkışan bir yerde kalmış. Bu birbirine açılamayan iki insanın ruh hali olabilir. Ya da bu iki kişinin hani tam anlamıyla anlaşamadığı bir ortam olabilir. Ya da sizin isteklerinizin karşılanmadığı bir durumda olabilirsiniz. Yani bir yere hapsedilmiş gibi. O orada bekliyor. Yaşanması mümkün olan şeyler. Hani diyorum ya ben, ama yaşanamayan şeyler <clears throat> canınızı sıkıyor olabilir ama kalp sanki ufak da bir kanat takmış gibi görebiliyor musunuz? üç rakamı var gibi. Yani burada <clears throat> Nisan'ın üçlü günlerine denk gelecek şekilde o aşkınızı yaşayabileceğiniz, yani illa evet haftalık bakıyoruz. O haftalar arasında da böyle karşınızdaki kişiyle bir etkileşim sürecinin olacağına dair bir şey yansıtıyor burası ama yine de ileriye dönük şeyler de var. Orayı da söyleyelim. Şurada zaten bir el açması yukarı doğru, göğe doğru. Sizi çok sıkan, sizi çok yoran bir enerji var burada. Bakın görebiliyor musunuz? Burası sizi üzen bir şey. Burası sizi <clears throat> uğraştıran bir şey. Ama ne yapıyorsun? Bunun için el açmışsın. Bunu senden belki gitmesini istiyorsun. Bir duyguysa, sizi yoran bir şeyse üzerinizden kalktığını hissedeceksiniz ve bu şekilde rahatlamam var. Bakın <clears throat> aşağıda şöyle kıvrılmış bir yılan. Üzerinde A, S, R harfleri var. Yani bu yine <clears throat> tabii size hainlik yapan bir insan olabilir. Sizinle içli dışlı olup ama hani sizi çok da çekemeyen bir insan olabilir. O insanla biraz mesafeni koruman gerekecek gibi hafta itibariyle. Ama şurada böyle güçlü konumda olan bir insan var. Bu konumda olan bir insana siz e, böyle erişecek, ona gidecek, ondan bir yardım isteyecek olabilirsiniz. Alım satımdır, para anlamında bir isteğinizdir, belki bir borç paradır, belki bir konuda yardım e, istemektir. Böyle bir e, kişiye e, gidecek, kapısını çalacak olabilirsin. Ya da hani e, ben iş noktasında bir haber ya da işte yaptığım şeylerin karşılığını görmek anlamında bir şeyler düşünüyorum diyorsanız orası yine sizin ruh halinizi yansıtıyor olabilir. Hani büyük ölçüde iyileşmek, kendini daha güçlü hissetmek diye ben orayı düşündüm. Ya da hani böyle rakiplere karşı birazcık fark atmak var. Şöyle birazcık süzdürelim. Evet, akış çok güzel. Görebiliyor musunuz? Sonuna değin getireceğiniz işler var. Yani başlayıp bırakmayacaksınız. Spordur, diyettir vesaire ne başlatıyorsan. Hafta itibariyle ne başlatıyorsan sonuna kadar getireceksin. Ha güzel bir enerjiyle gireceksindir. Sonuna kadar öyle geçireceksin sanki. Böyle bir enerji var burada. Evet. Sizi düşünürken üzülen bir insan var. Bu annenizdir, babanızdır bilemiyorum. Sizi düşünürken üzülen, sizin bir durumunuza üzülen, sizin bir durumunuza çok kafa yoran bir insan çıkmış. Evet, sizin için çözümler arıyor. Tıkandığı noktalar var ama sanki bir şey üretecek, sanki bir şey bulacak da onu size yansıtacak, onu size söyleyecek, sizi karşısın, karşısına alıp konuşacak da olabilir. Böyle bir ortamdan sonra e, ikilemde kalmalar varsa, bakın her yerde ikiye bölünmüş bir e, yol çıkmış. Yani ikilemde kalmalar varsa, gidip gitmemek arasında kalıyorsan bir yerlere ya da işte başka konularınla alakalı böyle kararsızlık süreci yaşıyorsan bu kişiyle görüştükten sonra belki bu kararsızlık süreçlerinden çıkacak olabilirsiniz. Hane büyükleri çok fazla çıkmış dış ortamınızda. Özellikle hafta itibariyle hani sizi etkileyecek olan, belki kararlarınızı bir parça hani e, kıracak olan diyeyim. E, yine hane büyüklerinin etkisi olabilir. Ya da çok etkilendiğin biri bir kararından belki vazgeçirecek, belki de o kararı almana sebep olacak biri. Aynen bu görüntüden bahsedebiliriz burada. Yine de tabii kendi kararlarınızı kendiniz almanız, çevrenizdeki kişileri tabii önemseyebilirsiniz ama dediğim gibi kendiniz almanız hafta itibariyle daha iyi ve yardımcı olacak gibi size, onu da söyleyeyim. Evet. Karıştırdım. Haydi bakalım. on ve on altı dedik. Atan kartımı da alıyorum. Ekstradan bir kart da aldım. <clears throat> Evet, bir yerde sıkışan kalpten bahsetmiştik. Hatırladınız mı? Ertelenen şeyler olabilir. Özellikle aşk hayatınızla alakalı ertelenen şeylerden şikayetçi olabilirsin. Ta işte böyle araya mesafe girmesi, zamanın uzatılması, e, araya kara kediler sokmuş olabilir. <clears throat> Yani bir takım sorunlar daha büyümüş olabilir. Bu aşk hayatında da, özel hayatında da, iş hayatında da bu sıkıntılarla uğraşıyor olabilirsin. Özellikle ertelenen şeyler için. Yani belki siz yapmaya çalışıyorsunuz ama karşı taraftan bir atak görememek, karşı taraftan aynı etkileşimi alamamak sizi bir parça düşürüyor olabilir. Bir parça olayın içine kendinizi koyamıyor olabilirsiniz. Şimdi şurada sevgili dostlar, bakın dedik ki ellerinizi açmış dua ediyorsunuz. Sürekli size aynı sıkıntıyı veren, aynı e, durumları yaşatan bir şeylerden dolayı belki böyle ya da işte istediğim bir şey vardır. Ama işte o isteme süreçleri uzuyor olabilir. Tam anlamıyla böyle iste, işleriniz beklediğiniz gibi gitmiyor olabilir. Burada ermiş kartının gelmesi, bakın fenerindeki ışığın her tarafı aydınlatması anlamına geliyor. İşte orada karşılıklı konuşma süreçleriniz var dedik ya, görüşme süre, süreçleriniz var. Bir, e, özellikle bir hane büyükleri olabilir, sevdiğiniz biri olabilir, yakınlaştığınız bir süreç ve Bakın çok güzel bir güneş doğmuş. Yani kendimi karanlıkta mutsuz, olumsuz hissediyorum. Düşüncelerim de bu yönde diyor olabilirsin. Çünkü bir kara kedi var. Bu sizin yarattığınız korku ve endişelerden bahsediyor. Kaygılı durumlardan, vesveseli durumlardan bahsediyor. Bunlardan çıkacaksınız. Büyük ölçüde ruh halinizin iyileştiğini göreceksiniz. Mahkeme süreçleri olabilir. Bunlara artık yani kesin çözüm gelecek bir şey, kesin haber gelecek bir şey gözüyle bakıyor olabilirsin. Hani buradan da bir haberin gelebilir tabii ki. Ya da netleşen bir şey. Kesinleşen bir şeyden bahsedebiliriz. Ve bakın karşılıklı aşka gelmek var. Görebiliyor musunuz? Bu yeni başlayacak bir dostluk, arkadaşlık da olabilir. Hareketler aynı yönde. Planlar aynı yönde. İki, özellikle aşk hayatına dair bir mesajı simgeliyor. Beklediğiniz mesaj. Umduğunuz bir şey. Ve burada da zaten parasal anlamda bir sıkıntının geçtiği yönünde bir kartım geldi. Hane içerisine bir akış gerçekleşmiş parasal olarak. Değiştim, daha olgunum, artık ne istediğimi biliyorum kartı geldi. Karşınızdaki kişi daha önce toy enerjilerde olan ya da işte bazı toyluklar yapan, çocuksu hareketleri olan, çocuksu tavırları olan bir insan olabilir. Ve zamanla sanki değiştiğini iddia ediyor. Ya da zamanla değişecek, artık eskisi gibi düşünmeyecek. Artık sizi çok yoran bir enerji çıkmamış aslında şuraya baktığım zaman. Sadece bir kara kedi çıkmış. Evet, bu aşkınızın üzerine, bu işte hissettiklerinizin üzerine birazcık ölü toprağa serpilmiş olabilir. Mutsuz hissediyor olabilirsin. Yani benim istediğim aşk noktasında bir şeyler diye düşünüyor da olabilirsin. Ki zaten e, buraya kadar geldiysen umudun bu yönde, isteğin bu yönde olabilir. Bu yönden dolayı kendini iyi hissetmiyor olabilirsin. Aşk hayatım güzel gitmiyor, yanlış başlangıçlar yapıyorum diye düşünüyorsan bu kara kedi aradan çıkacak olabilir. Çünkü burada çok güzel bir güneş kartım geldi. Görebiliyor musunuz? Ve burada bir haber kartı. Bu haberin size gelmesiyle mutlu geçirilen bir sürece adım atacaksın. Ya da artık hafta itibariyle bu insanın daha olgun hareketlerini görüp ne yapacaksın? E, bu ilişkinin e, hani en azından bu ilişkinin yaşanabileceğine dair bir şeyler düşündürecek bu kişi size. Öyle söyleyelim. Evet, açılımımızı yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.